Hamura. Kız oh ya vallahi getir güllü. Ama nasıl güzel nar gibi kızarmış ha. Eyvallah. Hadi ye. Hadi ye. Hadi İskender ya. Bu ne ya bu? Şaka mı yapılıyor? Ya yenge konuşmayayım dedim gitti. Parçık mı hayvanı yani? Öldürdün hayvanı öldü. <laughs> Tavuk öldü şu an. Ya kadar neye döndürün? Ne yapacağım ben? Otopsini yapacağım bununla alıp. Şuna haline bak. İskender bağır bak acıya. Allah Allah. Ne çabuk unuttun ekmek arası ekmek yediğin günleri. Hadi ye. Anne. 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 Çok, çok kötü bir şey oldu. Ne oldu kız? Ana. Yoksa Şirin'im ama bir şey oldu. İşte biz de bunu söyleyecektik. Kızım siz adamı çatlatacak mısınız ya? Ne söyleyeceksen söyleseniz akı. Şimdi biliyorsunuz ki biz nikah memurunu ikna etmeye gitmiştik. Evet. Biz ikna edemeyince devreye Hazarlakan abim girdi. Boş ver orasını geç evet. Onlar da ikna edemeyince devreye Papitom girdi. E bala tamam ne heyecanı yapıyorsun ya? Papitun devreye girdiyse bütün konuyu halleder benim kocacığım. Yok Kamil ablacığım öyle olmadı işte. Kamil amca da ikna edemedi adamı. Ee, ee, sonuç? sonuç? sonuç şu. Senin adama silah çektiği için... ...hasarlar adama işkence ettiği için... ...ve papetom adama tehdit ettiği için... ...hepsini polisler götürdü. Ama ben de önemli bir şey oldu sandım ha. Ben sıkıntı yok, gecikleri gibi çıkar <laughs> onlar. Sanki bizim olanların alışık olmadığı şey Duran. <laughs> Vatsi kattı serbi noktaya. Ana! He? Kıvırcımız mahpuslar düşmüşsen bir şey olmaz diyorsun. Tabii. Ana var, anacık var. Ya girmedikleri yer mi? Ya güne kalmaz çıkarlar. Ya erkekler neyse de benim güzel şirinim de içeride dur ya. He bu senin hep o kabadayı kardeşin yüzündendir ha Mehtaber abla. He benim kardeşimin kabahati ne ki? Ne yaptıysa senin kızın yaptı. Yok nikah masasında memura şaka yaptı. Bir de tabanca çekmiş işte. Tövbe tövbe. Allah Allah. Tabanca çektiysa keyfinden mi çekti benim biricik kızım? Senin o kardeşini kurtarmak için çekti. Niye çekti o? Bana bakın. Asıl sizin sülaleniz yüzünden benim bir oktat kocamın düştüğü hallara bakın be. <laughs> Valla mamacita, Papitonun içinden çıkan Adanalı'yı görseydin hiç böyle söylemezdin. Maşallah. Eee, doğumunda babası tarafından satılmış olan kızımın kaderinde... ...bir kez daha babası tarafından satılmış olmak varmış. Şimdi ben kızımın babası mahpuslarken nasıl büyüteceğim? Yok, yok. Ah. Asıl benim başıma gelir. <laughs> ...kızsız hep bir oldunuz. benim ocağıma incir ağacı diktiniz ya kız. Vallahi sizin yüzünüzden ben artık kalıklık kitabının tarihini yazdım. <laughs> Emme. Teşekkür kısmına da hep izin be, tek tek ismini yazmasın, Bana Türk ben demezsinler. <laughs> Getir be. Allah bir dur, bir dur. Ne olur bir dur Allah aşkına. Şimdi ne yapacağız? Hatarlar içeriden nasıl çıkaracağız onu düşünmemiz lazım. Aman Allah Allah. Bana çobanından ben çok da fifi. <güler> Ay benim kocacığım bir ökret kocacığım. <laughs> ha şimdi bize ne olacak ki? Kadın başımıza kaldık. Ağımız da yok başımızda. Tamam be! Var ya! Nerede ki? Ne yapma geldin ne oldu? Ağınız falan bir yere gitmedi ya. Bir yere gitti yok ağınızın. Burada ağınız. Az hmm. buyur. Ben ya ben İskender benim diğer bozuklarda neyim eksik acaba? Onlar kadar haşin ve gözü karayım. <laughs> Yengelerim, Bakın lütfen merak etmeyin. En kısa zamanda ben bu işi çözeceğim, halledeceğim. Hulusi. İskender. Kalk gidiyorsun. Nereye gidiyoruz? Beni giydireceksin, kuşatacaksın, hazırlayacaksın. Kılıcımı kuşanacağım. Kılıç mı? Ne kılıcı ya amca? Bak sakın saçma sapan bir şey yapayım deme. Hişt. Silans. <laughs> saçmalama kız, ne alaka? Bu kılıç her kapıyı açan özel bir kılıç. Öyle bildiğiniz gibi bu kılıç değil. Gülistan! İskender! Avengers gibi. Kaptan Adana. <-b -b -b -bir> hey. Ya ağam hala ortalarda yok ya. <laughs> de dördüncü yalda yanından gelemiyordur. <laughs> Bana bakın karılar. Bu konakta ağamın nerede olduğunu bilen bir takım insanlar var. Ve bu insan kişileriyle biz şu anda aynı ortamda beraber oturmaktayız. Yeni gel o. Kimden bahsettiğimizi çaktın? Hayır. uyu. Allah Allah. Hayır oradan bakıldığında burası böyle salak mı görünüyor ki ne? Kız bak. Çabuk söyle. Pazarla ve Şirin'le siz ne konuşuyorsunuz ha içeride fısır fısır? Am dediğinizi duyduk. Ya yok dedim ya. Bana bakın. Eğer am dördüncü bir garip bulduysa... o gariye aşık olduysa, o karıya aşık olup nikah bastıysa, onun nikah basıp onunla beraber bulaylarına gittiyse, o balayları... Daha fazla devam edemeyeceğim. Ya ne dördüncüsü ne nikahı? Kalender babam asla yapmaz öyle şey. Sen nasıl böyle emin konuşabiliyorsun ki? Sen biliyorsun ağamın yerini ha. Yo, yo yo. Yo Bilmiyorum. Ama hem kalender babam asla bir kuma daha almaz. Hem almış olsa bile bu kadar olayın üstüne mutlaka gelirdi. Ya yeni bir torunu oldu, kızı evlenecekti. Mutlaka gelirdi. He, doğru değil ya. Eğer dördüncüyü almış olsaydı zaten koluna takar nikahı da getirirdi ya. Ben inanamıyorum. Ben inanamıyorum. Oğullarınız mahpusta... siz hala baba ağanın derdine düşmüşsünüz. Yazıklar olsun. Ya Gaciler, İskender'in telefonu kapalı. Bir türlü ulaşamadım be ya. Afet, Afet. He ana. Kız kokanimde ne bey var mı? Yok, henüz aramadı. Allah'ım ya Rabbi. Hah, insan lafın üstüne vallahi Gökhan arıyor. Alo, Kocacığım aslanım ne yaptın çıkardın abinleri? Yok be nerede? Abimler çıkarayım derken heyecana çaldık burada. Ne O ne demek şimdi ya? Ya ne demek olacak kız? Bozok erkekleri tam kadro burada maşallah. Bir İskender amca eksikti, o da geldi tam oldu. Afet ne diyor? İskenderim'den haberi var mıymış? He he o da yanlarına karışmış maşallah eksik kalmamış. Korkut dedemle Müslüm amcam da gelirse artık direkt ben ikamet yapıyorum kahvetim. Yoksa sen ne diyorsun Allah sen? Ha? Bir de halinizle dalga mı geçiyorsun ona? Ne sesin bir bana? <laughs> Gökhan ne konuşuyorsun? İyi kim cevap verirse. Çabuk bana kıvırcığı ver sesi duyacağım. Tamam yenge tamam. Abi Hı. yengem sen istiyorsun. Yapma ya. Karıcığım nasılsın? İyi misin canım? Bebemiz nasıl? O da iyi mi? Ay kan. nasılsın? Ya <laughs> şey soracaktım. E. Bir ihtiyacım vardır yoksam yok. Don atlet neyin yolu yayım. Kız ne donu ne atleti edebiyat yapma bana. Mahpushaneye düşmedik daha nezarethanedeyiz. Kaan şunu asla unutma. Benim olmadığım her yer sağın mahpus sayılır. <laughs> ya asıl senin olduğun her yer bana mahpus? Hey. sus geç. Ay. Allah Allah salak salak konuşma be ver şu telefonu. Aldın ya. Ha, almışım. Ha, be, be be, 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 yavrum ver kocacığımı ver bakayım. Sen seni duyayım Kamil'imin. Tabii Kamil ya Hanımcığım. Bir dakika. Kamil Bey abi al. Sevgili karıcığın seni istiyor. Al, al, al. Alo. Kamil'le hayatım nasılsın? İyi misin? Ay Kamil ben iyiyim tabii be. Sen nasılsın Nasılsın? Sen söyle bakayım kocacığım. Sen beni düşünme hayatım. Kendini düşün. Daha çok gençsin. Bekleme beni bebeğim. Bekleme. Ne diyorsun la Allah Allah iyice yeşil cama bağladın ha. Ama sen merak etme ben seni kurtaracağım özgürlüğünü kavuşturacağım kocacığım. Kamila hayır lütfen. Lütfen Kamila lütfen. Bak benim için kendini ateşler atmanı istemiyorum hayatım lütfen. Sen bana güven be ben her şeyi halledeceğim merak etme dedim. Gözün arkada kalmasın haydi kocacığım iyi geceler sana. Al kız. Ay Kamila abla hepsini kurtaracaksın değil mi? Kız iyi kurtaracağım. Ah, benim adım nedir kamilyalı kadın? Benden kaçmaz be. <laughs> Allah, Ay Allah'ım ya. İyi de bulayın değişik şikayetini geri almadığı sürece çıkamazlar içeriden. Adam da puh diyor, peygamber demiyor. Vallahi sen bu Türkiye'yi iyice saçma sapan konuşmaya başladın yavrum. Puh ne ya? Puh ne valla. Ona hut denir be. Vay ne? De. bu konak benim zekamı hak etmiyor Ahmet. Hayatım artık bizi içeriden nasıl çıkardığını anlatacak mısın? Anlatmayacağım. Hep sizin mi sırrınız olacak da benim de bir sırrım var artık. <laughs> Allah Allah. Kalender Bey'in sırrıyla bu işin ne ilgisi var şimdi ya? Çok daha ilgisi var. Allah Allah. Ben de size Mülayim Bey'i nasıl kandırdığımı anlatmayacağım işte. Ya Kamil abi, madem ağamın sırrını söylemiyorsun, bari nerede olduğunu söyle. O ne de razıyız ya. Hı? Ben öyle bir şey bilmiyorum ki. Bilmiyorum, nasıl anlatıp bilmiyorum. Ha, tamam, ben de bilmem o zaman. Mülayim Bey'i nasıl ikna mi bilmiyorum. Anlatmayacağım, anlatmayacağım. Tamam canım, anlatma. Sonuçta güzel bir iş yaptın. Zaten önemli olan sonuç değil mi? Bravo sana, tebrik ederim. Kamil abi. Emin misin? Yani karının elin herifini nasıl ikna ettiğini... ...hakikaten mi merak etmiyor. <laughs> ya af ah babacığım da... ...yani Kamil abi... ...yani ben herif olsam... ...ne yapar eder, ne pahasına olursa olsun... ...bunu öğrenirdim da. Bu ne ha. <laughs> Hatta ben ne yapardım biliyor musun? Değil, bildiğim sırları anlatmak bilmediğim bütün sırları da anlatırdım ha. Hanımlar hiç boşuna şansınızı zorlamayın. Ağzımdan tek bir laf alamazsınız. Tamam Kamil sen de benim ağzımdan tek bir laf alamazsın. Benim sırrım var ben de sana anlatmayacağım. Sağ olasın Kamila Hanım. Hakkın ödenmez. <laughs> Allah Allah ya. Asıl benim hakkımı nasıl ödeyeceksiniz? Onu düşünün isterseniz biraz baba. Hayırdır İskender? Sen ne yaptın ki ne? Ya baba lütfen yani. Ben tek böbreğimi abime verdim yetmezmiş gibi. Gittim bir de bu bozuk erkekler için nize de yattım yani. Kalan böbreğimi de çürüttüm orada. Yani ben bir tek böbrekli olarak çok büyük risk aldım. Kusura bakmasın yani. Evet babam. İskender'im doğru söyler. Bu zamanda onun gibisini bulmak çok zor. Sus. Sus. <laughs> Sus. Hayır İskender. Benim kocam çok fedakar. Çok. Merhabalar. Hoş geldiniz abim. Aç mısınız? Buyurun Zorfa ya. Yok Tükmen abla aç değiliz. Biz balayına gidecektik de ona haber edelim dedik. Anam. E peki nereye gidersiniz? Kirtan olsa. Ay, pambuk mı? ama. Ben çok merak ediyorum onu biliyor musun? Ezi, öyle insanın başına ne geliyorsa ya meraktan geliyor ya da pamuk haladan geliyor biliyor musun? Ee, peki benim oğlum, ne vakit gidiyorsunuz? Benim babam, biz hemen gitmek istiyoruz ama... ...önce bana verdiğiniz sözleri tutmanız lazım. O ne sözüymüş ki ne? Araba, ev, abi de körüklü çizme. Ya şimdi araba, balayına gitmek için. Ev döndüğümüzde oturmak için. E körüklü için, de şimdi giymek için. Ya Kamil Beyler şahittir, abim söz verdi. Ya iyi, tamam, tamam. Dur ben şu benim çek defterini ver hele bakayım. Vallahi mı? <laughs> <laughs> Buyur benim babam. <laughs> benim babam ya? E ne olacak para? E bu yetmez. La 500 bin yazdım neyine yetmiyor? <laughs> ya bu yetmez daha. <laughs> daha. al kendi yaz ne yazacaksan. Şş, baba, dengelsiz. Ecuk dengeli yaz. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Haydi gidiyoruz. <laughs> Haydi biz gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Yani baba keşke bütün bir şey o çek daftarını şey yapmadan kopçanları falan hepsini verdiniz yani komple. Niye vermeyecekmişim? Hayır yani konuşmuştuk ya bana hani bir araba var olay için şey, şey oldu dedi onun için şey yaptım yani. Onun için paraya gerek yok, git beğen al gitsin. Nasıl ya, öyle oluyor mu öyle? Ha ha olur olur. O zaman eve gidip alıp geleyim ya. Lan burnunla dağ devriyorsun ha. Oğlumun biri dengesiz, biri Kıbraşık. Ne olacak benim halim bilmiyorum vallahi. Allah'tan benim problem sizin baba. Camilla? Bu mülayim beyi nasıl ikna ettiğini bize söylemeyecek misin hala? Söylemeyeceğim işte. Sen sırrını dedin mi bana diyor mu da ben sırrımı söyleyeceğim sana? Haydi kocacığım. Sen o sırrı söyle ben de bunu söyleyeyim haydi. <gülüyor> <gülüyor> ya hakikaten şu sırlarınızı söyleyin bir kurtulun ya. Sonuçta sır dediğimiz şey insana büyük yük ya. Ya yeter. Aynı mevzuya dönüp dönüp durmayın. Baba gözünü seveyim dönelim ya. Ya biz bu sırrı çok merak ediyoruz. Öğrenmek istiyoruz. Ayrıca ağamın nerede olduğunu daha çok öğrenmek istiyoruz. He, ya öğrenmek bizim de hakkımız neyin değil mi? Çaylarımız da geldi. Allah razı olsun Gülistan bacım tam vaktinde kahve, çayla, çorbayla kurtulamazsın. Ver bakayım bunu bana. Aa, aa, sadece çay mı be ya? Ben size kendi ellerimle kek yaptım. Hadi buyurun yiyin. Çok yaşasan ellerine sağlık. Afiyet olsun. O ne la? bizim. Ana, ama çok şükür bir araba iskeledi bu altın mı lan? Ya Gülüş sen ağzını alma ya. 24 ayar altın kaplama, elleme. La, kaç para verdin bu ana? He, baba para vermedim ya. Korkut boz ol, oğlum dedim. <laughs> Al git dediler. Abo, la şimdi bu dünya para eder oğlum. Ya, kız, atla bir traktörüm atla. Hadi. <laughs> sızlar içine <lan. gülüyor> bak, sızlar gider gibi diyor, sız. Какво и така пъти скендер! Чадеш ...ocağımıza incir ağacını dikenlerim. Oh. La oğlum, biraz yavaş kullan. Az efendi kullan. Şunu da can. Ya baba yapma. Kırk kilo bir araba bozmuş. Elleme gözünü seveyim ya. Ee, gaciler nasıl? Beğendiniz mi kocamın bana aldığı doğum günü arabasını? He. Ha, hayırlı olsun. Nasıl? Pek güzelmiş. Yalnız bu değil, akşama da sürprizli doğum günü partisi var İskender'imin. Herkesi beklerim. Ay <laughs> Allah seni kahretmesin be. Kız sen bir sonra bunun sürprizi nereye dur? Ya Asiye yenge sürprizin de sürprizi olabilir yani. Var bir sürpriz hem de kocaman. Gene ne hazırladın Anzur? Sus, şımarma. Açılın, açılın, açılın. Hadi, hadi, hadi. O ne lan? Ne oluyor lan? Tabakhaneye ot mu yetiştiriyorsunuz? Ee, dedeciğim, bebekleri süt yetiştiriyorlar. Aa, A -a. altın mı bu? <laughs> ha, 24 ay kaplama altın. Allah seni nasip etsin dedeciğim de... <laughs> ...bir tane kalmış ben aldım. <laughs> bakalım bu sefer nasıl evlenemeyeceğinize? Aman Allah korusun kız. Ya Ayşe anne niye öyle diyorsun ya? Vallahi Ayşe haklı söylüyor. Ben de çok merak ediyorum. Bu sefer o manyak memur senin gelinliğine falan beğenmez laf eder. kıymazsa. <laughs> yok yok. Sen kendine mukayyet ol. Hiçbir şey olmaz. Sen şimdi onu bunu bırakın da. Amın nerede olduğunu söyleyin bakalım. Ahanda da biz böyle cenek düşündük, taşındık. Amın nerede olduğunu bildiğinize karar verdik. Daha iyi daha. Bilmiş mi? Hı. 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 Vallahi ben bilmiyorum babamın nerede olduğunu. He. Ben de mühteber ablama hak vermek zorundayım. Aa, biz bu öylecene düşündük, taşındık. Ağamın yerini bildiğinize karar verdik deyin hele. He Anne sen deme bari ya. Ben babamın yerini bilsem kolundan tutup getirmez miydin buraya? Yani kuşağımı babama bağlatmaz mıydın mesela? He? İşte bir de tam burada tıkanıp kalıyoruz. Ama dün odada o oh, dediğini de duyduk vallahi. Hı hı. Ha, ya dedik ya şey diye. Ne? ne diye? Şey diye. Hı, ne, ne, ne diye? Vermeyeceğim. <laughs> Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Kızafet miydi o? He. Tutun, tutun. Babam kaçırıyor. Babam Baba. Aba! Dur, hadi. Allah! Babam kaçırıyor. Dat la wat he